Gel yani, cinli köy derken yani burası şu an cin, cinli mahalle arkadaşlar. Evet. İsmi cinli köy diye geçiyor ama evet. mahalle. Evet. Herkes var. Bazıları burayı terk etmiş arkadaşlar. Evet. Bak burada de ee, terk ediyor. Burada şu an cinler var. Çok <laughs> Belki de kamerada gözükmüyor ama biz görmüyoruz şu an. O zaman ne gidelim. gidelim bir gez gezmeye. <laughs> Ay, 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 bu da. Ay, Ay, bir de yazılar falan çıkarmış arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar gördünüz mü? Genelde yazılar evet. olmuş. Evet. Gelin bir karmış. bakalım. Şuraya bakalım. Şurayı çeker misiniz? Ay merhaba abla. Bismillah. <laughs> <laughs> Bismillah. Ay. O tarafa gidiyor. Birisi o tarafa gitsin. Gelin, gelin. Ay. Gelin şey geçti. Evet. Açtı. Aa, kaçtı. Çocuk kaçtı. Çocuk. Ay. Ay. Çocuklar kaçtı. O tarafa Arkadaşlar kaçtı. Ay kaçtı. Karşı çoğalır da hızlı atıyor. Oh. Gelin buradan. çıkıyordu. Bulma. Ali. Sizinle. Ali burada cinler var. Cinler nereye kaçtı? Cinler kaçtı. Bir de bu kaçtı. Evcil arabaya çarptı. Hep ah, benim peşimde bugün. sevdiniz. E ne e yapıyorsunuz siz e ya? E Çok eğlendiniz. Hayır o cin değil, o sizin arkadaşınız. <laughs> evet arkadaşlar, bunlar bir uydurmaydı. Arkadaşlar. Bu uydurmaydı. Yani, arkadaşlar. Bu bir bir arkadaşım. da evet, işte. O kadar arkadaşlar.